Tarihler beş Ekim bin dokuz yüz on ikiyi gösteriyordu. Balkan Savaşları'nın arifesinde Yunanistan Preveze'ye asker çıkardı. Osmanlı'nın stratejik kalesi Yanya tehdit altındaydı. dört yüz elli yıllık Türk hakimiyeti sarsılıyordu. on bir on iki Ekim'de Yunan ordusu Arahto Nehri'ni geçti. Esad Paşa stratejik geri çekilme kararı aldı. Preveze'nin düşüşü Osmanlı'nın bölgedeki hakimiyetine ağır darbe vurdu. Korgeneral Konstantinos Sabuncakis komutasındaki Epir ordusu Yanya'yı kuşattı. Zorlu kış şartları ve dağlık arazi her iki tarafı da yıpratıyordu. Osmanlı, Manastır'dan takviye bekliyordu. on yedi Ocak bin dokuz yüz on üçte Yunan Başkomutanı Konstantinos, Esad Paşa'ya mektup gönderdi. Londra müzakerelerini gerekçe göstererek Yanya'nın teslimini istedi. Esad Paşa kararlılıkla reddetti. on beş Şubat'ta Sabuncakis Batı cephesine yoğunlaştı. Yoğun top atışları Osmanlı mevzilerini sarstı. Arnavut askerlerin dağılması savunmayı zayıflattı. otuz yedi subay ve dokuz yüz otuz beş Osmanlı askeri esir düştü. yirmi Şubat gecesi yabancı elçiler arabulucu olarak devreye girdi. Rusya, Avusturya Macaristan, Fransa ve Romanya temsilcileri teslim şartlarını iletti. Yanya'nın kaderi belirlenmek üzereydi. altı Mart bin dokuz yüz on üçte Yanya resmen teslim edildi. Şehir meydanında Yunan bayrakları dalgalanıyordu. Beş asra yakın Osmanlı hakimiyeti sona erdi. Epir bölgesinde yeni bir dönem başladı. Yanya'nın düşüşü, Balkanlardaki Osmanlı varlığının sonunu işaret ediyordu. Stratejik önemdeki bu kale, imparatorluğun çöküşünün sembolü haline geldi. Esir alınan Osmanlı askerleri belirsiz bir geleceğe doğru yürüdü. Fotoğraflar, savaşın acı yüzünü ve askerlerin kederli bakışlarını ölümsüzleştirdi. Tarih bu anları unutmayacaktı. Yanya'nın ardından yirmi iki Nisan bin dokuz yüz on üçte İşkodra'da düştü. Balkanlarda Osmanlı hakimiyeti hızla çözülüyordu. Asırlık düzen yerini yeni siyasi haritalara bırakıyordu. Yanya'nın düşüşü sadece askeri bir yenilgi değil, kültürel bir kopuştu. Osmanlı'nın bıraktığı mimari eserler yeni yönetimin gölgesinde kaldı. Camiler mahzun birer tanık gibiydi. Bu savaş, Balkanlardaki etnik ve dini dengeleri derinden sarstı. Osmanlı'nın çekilmesiyle bölgede yeni ulus devletler yükseldi. Sınırlar yeniden çizildi, nüfus hareketleri başladı. Yanya'nın kaybı Osmanlı'nın modernleşme çabalarının yetersizliğini gösterdi. Balkan devletlerinin milliyetçi politikaları karşısında imparatorluk çaresiz kalmıştı. Güneş son kez Osmanlı Yanya'sına veda ederken beş asırlık hakimiyet sona eriyordu.
Balkanlarda yeni bir sayfa açılırken tarih kitapları bu dramatik dönüşümü kaydediyordu.